Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane, Yasak.
Bu akşam eve geldiğimde eşim akşam yemeğini servis ediyordu. Elini tuttum ve ona söyleyeceğim şeyler olduğunu söyledim. Masaya oturdu ve sessizce yemeğini yemeye başladı. Ve yine gözlerinde o korkuyu gördüm. Bir anda kasıldım. Ağzımı açamıyordum. Ama düşüncelerimi söylemem lazımdı. Ben boşanmak istiyorum. Sinirlenmedi. Sözlerine karşılık vermedi. Sadece sebebini sordu. Bir cevap veremedim. Ve buna çok sinirlendi. Elindeki çatal bıçakları fırlattı. Bana bağırdı. Ve adam olmadığımı söyledi. Bu akşam tek kelime konuşmadık. Eşim bütün gece ağladı. Farkındaydım. Evliliğimiz ne olacağını merak ediyordu. Ama onu tatmin edecek bir şeyler söyleyemeyecektim. Ben, ben başkasına aşık oldum. Eşimi sevmiyorum artık. Bu vicdan azabıyla bir evlilik sözleşmesi hazırladım. Evi, arabayı ve şirketin yüzde otuzunu ona verecektim. Sözleşmeye kısa bir süre baktı ve yırttı. On yıl hayatını paylaştığım bu kadın bana yabancı olmuştu. Onun harcadığı zamana ve enerjiye üzülüyordum. Ama geri dönemezdim. Ben başkasına aşık olmuştum. Sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Bu benim beklediğim bir tepkiydi. Onun ağlaması benim hafiflememe sebep olmuştu. Bir süredir aklımdan geçiriyordum boşanmayı. Bu fikir bende saplantı haline gelmişti. Ve şimdi bu duyguyu daha da güçlü hissediyordum ve doğru karardı.
Bir akşamki akşam yemeğinde eve geç gelmiştim. Ve eşimi masada yazı yazarken gördüm. Çok uykum vardı ve akşam yemeğini yemeden uyumaya gittim. Jane ile geçirdiğim o kadar saat beni yormuştu. Bir ara uyandım ve onu hala yazı yazarken gördüm masada. Ama bu benim umurumda değildi. Ve başımı çevirip uyumaya devam ettim. Ertesi sabah bana şartlarını yazı halinde sundu. Benden hiçbir şey istemiyordu. Sadece boşanmamızı ilan etmek için bir ay müsaade istedi. Ve bu zamanda normal bir aile gibi davranmamızı istedi. Bunun sebebi oğlumuzun bir ay sonra sınavların olmasıydı. Ve bu dönemde ona bu yükü bindirmemekti. Bu kabul edilebilir. Bir şey daha vardı. Benden onu evlilik gecesinde onu kapıdan içeri nasıl taşıdıysam aynı şekilde taşımamı istedi. Ve bir ay boyunca her sabah onu yatak odasından kapıya kadar taşımamı istedi. Kafayı yediğini düşündüm. Ama son günlerimizin iyi geçmesi açısından kabul ettim. Sonra bu şartlardan Jane'ye bahsettim. Yüksek ses ile gülüp bunun çok saçma olduğunu ve eninde sonunda boşanmayı kabul etmek zorunda kalacağını söyledi. Eşimle boşanma konusunu açtığımdan beri fiziksel temasta bulunmadık. Bu sebepten ilk gün onu kucağıma alıp kapıya götürdüğümde tuhaf bir duygu yaşadım. Oğlumuz arkamızda duruyordu ve alkış yapmaya başladı. Babam annemi kucağında taşıyor. Bu onu çok sevindirmişti. Sözleri canımı acıtmıştı. Yatak odasının evin kapısına kadar on metre taşıdım. Eşim gözlerini kapattı ve kulağıma oğlumuza boşanmamızdan bahsetme diye fısıldadı. Ben de başımı öne eğerek tamam dedim. Ve içime bir üzüntü çöktü. Kapı önünde onu bıraktım. Eşim otobüs durağına gitti. Onu işe götürecek olan otobüs bekledi. Ben tek başıma ofise gittim.
İkinci gün bu oyunu oynama biraz daha kolay gelmişti. Eşim başını göğsüme yasladı. Ve onun kokusunu duydum. Birden eşime uzun süredir bakmadığımı anladım. Ve onun evlendiğim zamanki kadar genç olmadığını fark ettim. Yüzünde hafif çizgiler oluşmuş. Saçlarına ak düşmüştü. Geçen yıllar öylesine yanımdan geçmişti ki o an kendime ona bununla neden yaptığımı sordum. Dördüncü gün onu kucağıma aldığımda bir güven duygusu yaşadım. Bu bana hayatımın on yılını hediye eden kadın. Beşinci gün bu güven duygusu daha da büyümüştü. Bundan Jane'ye bahsetmedim. Günler geçtikçe onu taşımak daha da kolaylaşmıştı. Belki de bu sayede yaptığım antrenmandan dolayıydı. Bir sabah ona ne giyeceğimi düşünürken izledim. İsyan ederek her gün kıyafetlerim biraz daha bol geldiğini söyledi. Birden onun ne kadar süzüldüğünü ve kilo verdiğini fark ettim. Demek ki onu her sabah daha kolay taşıyabilmemin sebebi buydu. Birden yüzüme yumruk gibi vurdu. Bu kadar acıyı ve üzüntüyü kalbimde taşıyordu. Farkında olmadan başını okşadım. O an oğlumuz da geldi. Ve baba, annemi taşımam lazım dedi. Bu hayatımızın bir parçası olmuştu. Babasının annesini odada kapıya taşıması. Eşim oğlumuzu yanına çağırdı ve ona sıkı sıkı sarıldı. Ben başımı çevirdim. Son anda kararımdan vazgeçmek istemiyordum. Onu kucağıma aldım ve yatak odasından kapıya kadar taşıdım. Elini enseme koymuştu. Ben onu sıkı sıkı tutmuştum. Tıpkı evlendiğimiz gün gibi. Artık huzursuzlanmıştım. Bu kadar kilo vermesinden. Son gün onu kucağımda taşıdığımda hareket etmedim. Oğlumuz okuldaydı ve eşime hayatımızdaki yakınlığı ne kadar eksildiğini söyledim. Ofise gittim. Arabadan fırladım, kapıyı kilitlemeden. Bunun için zaman yoktu. Her anın kararını değiştirmesinden korkuyordum. Ve merdivenden yukarı koştum. Yukarı varınca Cane kapıyı açtı.
Ona karımdan boşanmayacağımı söyledim. Şaşkın bir ifadeyle elini alnına koydu. Senin ateşin mi var diye sordu. Üzgünüm Jane ama ben artık boşanmak istemiyorum dedim. Evliliğimizin renksiz kalması sevgi eksikliğinden değil, birbirimizin değerini unuttuğumuzdandı. Şimdi aklıma geldi ki ona evlendiğimiz gün kapıdan içeri taşıyınca ömrümün sonuna kadar sadakat yemini verdiğimi. Jane olayı anlayınca yüzüme bir tokat attı ve kapıyı kapatarak ağlamaya başladı. Hemen aşağı koşup ilk çiçekçiye gidip eşime bir buket çiçek aldım. Üzerindeki kartı da seni her sabah hayatımın sonuna kadar taşıyacağım. Eve vardığımda yüzümü bir gülümseme kapladı. Elimde çiçeklerle yatak odasına gittim. Ve eşimin yatağın üstünde ölü buldum. Eşim aylardır kanser ile savaşıyordu. Ve ben Jane ile ilgilenmekten bunu fark etmemiştim. Fazla yaşayamayacağını bildiğim için beni oğlumun buna negatif tutumundan korumaya çalışmıştı. En azından oğlumun gözünde iyi bir eş olarak kalmamı istemişti. İlişkideki küçük şeylerdir önemli olan. Villalar, arabalar, çok paralar değil. Bunlar hayatı kolaylaştırır ama asla mutluluğun temeli olamazlar. İlişkine zaman ayır ve ilişkinin güven ve huzur anlamına gelecek şeylerle meşgul ol. Mutlu bir birliktelik yaşa.
Aşk-ı Virane, Aşk-ı Virane. Yasak.